Aklı intihar edecek. Benim on civarında çocuğum var. Ben onların hiçbirisini öpmedim deyince
Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Vedat Kural ağabeyimiz Bursa'yı marka haline getirmiş bir büyüğümüz. Hocam ne demek istiyorsun? Kıymetli kardeşlerim, bundan kaçış yok. İbret alan ve hazır olanlardan olalım inşallah. Onlara dünya ve ahirete müteallik hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Rabbim helalliğinizi kabul eylesin inşallah.